Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Anneşimle e, biz giyindik. Bugün Murat'ın, Murat ve Özge'nin evine gidiyoruz. Biliyorsunuz yeni aldıklarını evine. Bayağı böyle düzdüler orayı. İşte perdelerini taktılar, halılarını taktılar. Ben hiç görmedim. Annem temizliğe gitmişti, görmüştü ama bana görmek nasip olmamıştı.
Gör- görmüştüm ama perdesi falan olmadığı için halısı yoktu, perdesi yoktu.
Evet.
E, şu an onlar takıldı.
Eksikleri vardı.
Bakalım nasıl olmuş, böyle kutu gibi bir ev var zaten.
Aynen. E,
Merak ediyoruz yani, daha düzüldü, düzülü halini görmemiştim.
e, şimdi o yüzden oraya gideceğiz. Özgür Duru'nun uyanmasını bekliyoruz. Bu arada artık düğünümü ve nikahımın tarihini ve kına gecemin tarihini söyleyebiliriz. Benim beklememin nedeni e, bu düğünler açılsın bir bakalım oluyor mu olmuyor mu, nasıl nedir ne değildir, belki yine ertelenme durumu vardır diye söylemiyordum.
Kesinleşsin yani.
Kesinleşsin diye. E, baktım ki düğünler gayet güzel, kına geceleri gayet güzel oluyor.
Evet.
E, şimdi ayın on bir on bir iki bin yirmide,
Benim düğünüm olduğu gün.
evet, annemlerin evlilik yıl dönümünde e, nikahım olacak arkadaşlar.
Evet. Allah izin verirse.
İnşallah. on dokuz on bir iki bin yirmide kına gecem var. yirmi bir on bir iki bin yirmide de düğünüm var. Yani nikahımla düğünümle arasında on gün olacak. Gerçekten bizim için ön-, özel bir tarih oldu. Hem düğün tarihi, düğün tarihim de görümcemlerin evlilik yıl dönümü. Nikah tarihim de annemle babamın evlilik yıl dönümü. Böyle çok güzel oldu, çok anlamlı oldu gerçekten. O yüzden mutluyuz. Ee, şimdi ben nikah için dağıtacağım süsleri yaptırdım baskıyap nokta com'dan. Onları size göstereceğim. Ee, davetli nikah olmayacağı için sadece yakın çevre, yakın akrabalar e, geleceği için e, anlamlı, kullanışlı bir şey yaptırmak istedim. Çok fazla ekstra bir şey yaptırmak istemedim. Şimdi kamerayı çevirip size onları göstereyim. Ben beğendim zaten, böyle bir şey yaptırmak istiyordum. Anne sen beğendin mi?
Çok
Benim niye operasyon olduğumu da öğrenmiş oldunuz. Kızımın düğünde fit, çok yakışıklı olacak.
<laughs>
Zaten yakışıklısın baba.
Aşkımsın ya.
Öyle değil mi?
Sen yakışıklı olmasan ben seni alır mıydım?
Benden zayıf olacaksın ama o nasıl olacak? <laughs> Göreceğiz belki. Ben daha zayıf olurum, bilinmez.
Kızının düğünü için zayıflama ameliyatı geçirmiş de düğünde zayıf olacağım diyor.
Evet. Evet ama evet öyle dedim zaten.
Onun hevesiyle
<laughs>
sağlık için yaptırdın hayatım.
Tamam, sağlık için yaptım ama o düğüne de
Düğüne yetişsin diye babam.
Evet, ta orası da var, evet.
yetişsin diye var.
Evet, bayağı zayıflamış olursun.
Sağlık için yaptırdı ama düğüne de yetişelim dedi. Düğünde de zayıf olurum, daha iyi olur dedi. O hevesle gitti, ameliyat oldu ama çok şükür bugün daha da iyi.
İyi ki de olmuş diyoruz yani, çok şükür.
Evet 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 aynen. Çok şükür.
Allah her bütün hastalara şifalar versin inşallah.
Amin. Şimdi döndüreyim kamerayı. Size göstereyim sistemi. Çok güzel bence.
Ben de çok beğendim.
Bu arada dün normal, şunu da söyleyeyim de ondan sonra döndüreyim. Ee, bu arada normal şartlarda bugün ayın dördü. Benim bugün nikahım olacaktı. Yarın düğünüm olacaktı. Dün de kına gecem olacaktı. Ben de dün elime kına yaktım böyle. Ee, tamamen öyle hani spontane yaptığım bir şey böyle yap, yaktım.
<laughs> Anne.
Kınamı da yakmış oldum arkadaşlar. Elimdeki kına ne diye sormayın.
Ama bizi çağırmadı kınasına.
Evet.
Sabah bir kalktım, baktım storylerde kına yakıyor. Bir baktım eline kına yakmış kızı.
Key, annem de çağırsaydım.
Niye dedim bizi çağırmadın dedim. Niye dedi, ağlamak için yani kına yakarken ağlarız ya. Ağlasaydık biraz falan yaptım öyle. Ama güzel bir şey yapmış, hatıra kalır.
Evet, hatıra. Bir de ben kınayı zaten çok seviyorum. Hep yakarım yani. O da öyle denk geldi. Arkadaşlar böyle açacaklardan yaptırdım. Şöyle arkası mıknatıslı. Hem kullanışlı olsun dedim, hem işe yarasın dedim. Hem böyle hatıra olsun dedim. Aslında bunların böyle üzerinde resim olanları da vardı. İşte hani Rıdvan'la benim fotoğrafım. Ama hani fotoğrafımı belki herkes evinde tutmak istemez ya da işte buzdolabında saklamak istemez düşüncesiyle sadece böyle Pınar ve Rıdvan on bir on bir iki bin yirmi yazıyor. Çok da güzel oldu bence. Çok hoş oldu böyle açacak. Daha önce bizim kuzenimiz doğum gününde dağıtmıştı, çocuğunun doğum gününde. O zaman benim çok hoşuma gitmişti. Çok anlamlı, mantıklı buldum yani. Onu hala daha kullanıyoruz mesela buzdolabımızın üzerinde.
Aa, o, o kadar kaliteli ki.
Evet ama bak bu da öyle anne bak.
Evet, yok bir şey, buna bir şey demedim, evet.
Ba- bastırıyor. Aha, aynen.
Yani gerçekten bunlar kaliteli oluyor, onu demek istedim.
Evet, evet.
Bu mıknatısları çok güzel tutuyor.
Güzel oluyor. Evet. E, baskıyap nokta com'dan yaptırdım. Bu benim üçüncü alışverişim baskıyap nokta com'dan. Çok memnunum. Daha önce kanvas tablo yaptırmıştım. Bir de e, çeyiz kutularına yapıştıracağımız şey vardı ya, kağıt.
Kağıtlar.
Onu da baskıyap nokta yaptırmıştım. Çok fazla ürünler var arkadaşlar. Sitelerine gidip bakabilirsiniz. Gerçekten böyle değişik değişik hem hediye alternatifleri hem işte farklı şeyler de var. Kupalar olsun, e, kanvas tabloları olsun, etiketler olsun. Bayağı çok kapsamlı bir site. Tekrardan baskıyap nokta com'a teşekkür ederim. Severek dağıtacağım. Yalnız bunları böyle bir tül içerisine koyarım diye düşünüyorum. Babam da dedi ki iki üç tane de badem şekeri alırız. İçlerine badem şekeri de koyarız dedi. Çok mantıklı geldi. Bu şekilde dağıtmış olacağım nikahımda.
Gerçekten memnun kaldın ki birkaç defadır onunla çalışıyorsun.
Tabii aynen.
Ee, ben şimdi buradan bir tane babaannene, tül, tüllü istemiyorum, tülsüz olsun benim gibi.
Hı. Tamam.
Bir tane babaannene, bir tane Karasu'daki evime, bir tane de köydeki evime, bir tane de buradaki evime istiyorum.
Alırım. Tamam anneciğim, alır, alabilirsin. elli tane yaptırdık bu arada arkadaşlar. Yine büyük ihtimal kırk kişi falan gelir diye düşünüyorum.
Yok be, kim gelecek o kadar, hani hafta içi olacağı için hani herkese de söylemeyeceğiz.
Gelmez mi?
Yani biz kendi
Ya söylersek gel,
Ha, söylersek gelirler, evet.
Söylersek gelirler de gerek yani benim sen bilirsin tabii ki de.
Ya ben hani eksik olmasın da yani.
Ha.
Şimdi biz zaten dedim on beş kişi biz varız zaten diye düşünerekten öyle elli tane yaptırdım.
Yok iyi yaptın canım, iyi yaptın.
Öyle bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu şallardan birisini Özge'ye vereceğim. Ee, hangisini seçeceğini kendi karar versin diye böyle buraya çıkardım. Bir bordo var, bir de sütlü kahve var. Ona da vereyim istedim. Çünkü çok kullanışlı. Biz çok memnun olacağız şallardan. Böyle ona da hediye edeceğim. Bakalım hangisini beğenecek.
Gerilme hayatım.
Merhabalar.
Biz şimdi gidiyoruz. Özgüdür görünmüyor. Özgüdür'ü de görünsün. Özgür çok güzel olmuş yalnız.
Sen ayağa kalkınca gör bir de.
Öyle mi? Evde çekeriz. Gidelim görelim bakalım evini, evinizi nasıl. Çok güzeldir eminim.
İnşallah güzel oldu ya. Bayağı emek verdik.
Yani.
Güzel de dizdik. Ee, inşallah güzel de bir kiracı bulursak evimizde iş bitecek.
Evet. İnşallah. Hadi bakalım. Hayırlısı. Arkadaşlar biz geldik. Çok rüzgar var. Belki size duymuyor olabilir ama burada süs havuzu var. Nerede, neresi var? Karşısı mı? Ha. Halacığım havuz var. Girecek misin? Ay, aşırı rüzgar var. Şu binaymış. Ben ilk defa... Ha, bu bina mı? Bu binaymış, pardon. Biz eve geldik. Ev çok güzel ya. Çok beğendim. Böyle minicik. Şöyle burası mutfak. Giriş kapısının hemen burada salon. Zaten görmüşsünüzdür. Özge vloglamıştı. Ben de ilk defa gelmek nasip oldu. Çok hoşuma gitti gerçekten. Özellikle halılarıyla koltuğunun uyumuna bayıldım. Annem de Özgü duruyor. Özgü ne yapıyorsun halacığım?
Kuşlara del diyoruz.
Der mi diyoruz?
Evet.
Tamam.
Kuşlar var orada.
Arkadaşlar biz şimdi e, bizim mahalleye geldik. Babam bizi bıraktı. Eczaneden bir şeyler aldık. Babam e, işte bugün duş alacak. Onun için böyle e, yapışkanlı bant falan aldık. E, bu direnin olduğu yer iltihap falan kapmasın diye. Şimdi markete uğruyoruz. Marketten de bir şeyler alıp eve gideceğiz annemle. Şimdi marketten geldik. Şöyle aldıklarımızı göstereyim. Şurada biber var. Biber aldık. Sonra burada ıspanak var. Bir de soda aldık. Şöyle sade soda. Ee, bugün sahile gidelim diyoruz arkadaşlar. Kaldırık kavuracağız. Biber kızartacağız. Ee, başka ne var? Mert menemen yapıyor. Böyle bir menümüz olacak. Bir de semaverde çay demleyeceğiz. O şekilde. Ha, bir de börek yapacağız. Özgelerle sahile gideceğiz bugün. Güzel olacak. Hava çok güzel çünkü mükemmel. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Kayınvalidem böyle kete vermişti bize. Ee, sağ olsun buzluğunda varmış. Giderken, Erzurum'a giderken bize verdi. Ee, onları çıkardık. Birazcık böyle buzları erir gibi olsun. Ben bunu fırına atacağım. Sıcak sıcak sonra götürürüz. Sonra burada ben böyle biber doğradım. Biber kızartacağız. Şurada Mert melemen yapıyor. Değişik bir şey yapıyor ama. Şurada soğanlarımız kavruluyor. Onunla da kaldırık yapacağız. E, böreklerimiz de vardı. Onlar çok buzlu. Onları da kızartırız diye düşündük.
Öyle. Hazırlıklarımız bu şekilde. Evet, hazırız. Büşra'ya da söyledim. O da gelecek bizimle. Taburelerimiz var. Mert gelmekten son anda vazgeçti. Şöyle küçük masayı da aldık. Daha rahat rahat geniş geniş yiyelim diye. Şimdi de gidiyoruz. Halacığım. Aşkım. Büşra'yı son anda çağırdım arkadaşlar.
Nasıl hazırlandım bilmiyorum. Bu da hazırlanma.
Kete kete.
Nasıl hazırlandım, nasıl hazırlandım belli değil. Burada da Muratlar Özge video çekiyor.
Hazırlanamadım ki.
Annem babam. Şöyle burada
Ne var ya?
Alo.
Çayları koyayım mı?
tüpümüz var.
Neredesin?
Ondan sonra çık koy bakayım. Ben de video çek.
Bunları şöyle koyayım mı?
O neydi? Özge çaylarımızı koyuyor. Oh. İyi ki de geldik ya. Çok güzel burası.
Vallahi bence de.
Biraz esiyor mu acaba?
Teyzemlere bakayım. Nerede kalmışlar?
Halacığım.
Babamın sinirleri
Sahilde
Çiçeğim.
bozuldu.
Çiçeğim. Niye?
Çok acıktım çünkü.
Ha, biz burada yemek yerken baba gösterir misin mamanı? Evet, shake'ini içiyor.
Babacığım çok fit olacaksın. Ona güven. O motivasyonla sütü devam.
Her şeyi kontrol ediyor.
Arkadaşlar babam mısır yemediği halde gidip bize mısır almış ya.
Teşekkürler.
İyi kötü mü yapıyor?
Sana almamış yalnız.
Aslında torununu alacaktı bence.
<laughs> Evet.
Sonra dedi ki ulan <laughs> diğerleri de var piyangodan.
Bunların da canı çeker. Bak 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 bak. Bak. Ay, nasıl tanıyor gelini?
<laughs> Bir de gelmiş diyor ki bize ben yemediğim halde size mısır aldım.
E, yiyor muyum?
Yemiyorsun baba. Annem götürüyor vallahi. Bir de yan dönmüş baba. Canın çekmesin diye yan dönmüş.
Hayır üstüme damlamasın diye.
Biraz önce diyor ya sen bu taraflara bak.
<laughs> Büşra sen niye yemiyorsun?
Yerim. Ne bileyim.
Ye o zaman.
Büşra yemek yemesi de olur.
De olur. Özge de öyle de Özge hayret mısır yiyor.
Yese de olur.
Çok seviyor.
Murat yesene sen de.
Özge yemek yer ki.
Bir sürü mısır almış ya.
Allah bana
Ye hadi.
Ne bileyim siz yiyin kalırsa.
şey Büşra'nın yemek yememe şeyini versin.
Biz yemiyoruz. <laughs>
Neyini, neyi oluyor?
Hissini.
Ya Şeref amca ya.
Ya mesela gerek duymuyor, anladın mı?
<laughs>
Ya bir insan yemek yemeye nasıl gerek duymaz Allah aşkına ya.
Ya gerçi Büşra eskiden unutuyordu yemek yemeyi, hatırlasana.
O kadar da değilim ya. Of, şu an öyle değilim ama bildiğin yiyorum. O kadar da değil ya.
Kilo aldın ama biliyor musun?
Abartıyorsun. Kilo mu aldın?
Eskisi gibi değil evet.
Tabii canım.
Eskiden daha zayıftı Büşra.
Eski halin çok kötü, şimdi en azından yanaklarım var yani.
Bak Özgü Duru gibi oldu. Yemek yemekte Özgü Duru gibi oldu.
Çarpılmaz değil mi öyle şeyler?
Yok yok bir şey olmaz.
Kendinden önce hep torununu düşün.
Annem doyamadı, babamın hakkını da yiyor.
Yani
Hayır canım, yarısını yedim canım Allah Allah.
<laughs> Ay yemiyor musun? Tamam özür dilerim aşkım.
Şey.
Evet anneciğim sendeyiz.
Şimdi hikaye anlatayım.
Biraz sesli konuşalım.
hikaye derken gerçekleri anlatıyor. Hikaye anlatıyor.
Yani gerçek yaşan babamla
Gerçek yaşanmış bir olay.
Roman.
ikimizin arasında bir de babaannen var aramızda.
Roman mı? Öykü mü derler? Ne derler ona?
<laughs> Yaşanmış bir hikaye.
Roman.
Bizim yazlıktaki evin oraya dedem bir tane ıhlamur dikmişti. Bayağı bunun kadar var.
Hı.
Ama daha güzel böyle.
on beş on senedir var.
Ondan sonra bu dedi ki vermiyordu ıhlamur hiç. Geçen sene dedi ki keseceğim ben bunu, hiç vermiyor dedi.
Hı.
Ama bir dakika. Kesme sebebini söyle. Yanında başka ağaçlar var. Onlara gölge yapıyor.
İncire, inciri rahatsız ediyormuş.
Hı.
Ben de ıhlamur çok severim. Mis gibi kokar. Buna dedim ki bu sene de kesme. Kalsın dedim. Seneye vermezse keseriz dedim. Tamam dedi.
Bu sene bir gittik, üstü böyle dolmuş.
Aa.
Evet. Çok vermiş. Bunun gibi bak, bunda da çok var. Ama daha tabii ha?
Bu da mı ıhlamur anne? Bu da mı ıhlamur?
Evet, bu da ıhlamur. Daha tabii olmamış ıhlamur, tamam mı?
Hı hı.
Aynı böyle tomurcuk tomurcuk olmuş, tohum gibi görünüyor, tamam mı?
Hı.
Şimdi tarlaya gittik, bahçeye gittik.
Kesti deme sakın.
Yok.
Yapar yani <laughs> çünkü biliyorsun.
Birkaç, birkaç gün kaldık, yazlığa geldik. Annem dedi ki, ıhlamur dedi şey dedi, e, ıhlamurun zamanı geçmiş dedi.
Hı.
Ben de dedim ki geçmemiş anne dedim. Daha dedim olmadı ıhlamur dedim.
Hı.
Yok yok dedi, sen bilmiyorsun dedi, geçmiş dedi ıhlamur dedi.
E.
Ben şimdi düşündüm dedim belki olmuş olabilir, hani çok bilmiyorum ya.
Hı.
Karıştırmadım, sustum. Bazen susmayı bileceksin denir ya.
E. Hı.
İşte tam o lafın yeri.
<laughs>
Ondan sonra köyde amcamın da ıhlamuru var. Amcama dedim ki aynı on bizim ıhlamur gibi. Dedim ki amca dedim bu ıhlamur geçti mi dedim, daha olacak mı dedim. Yok dedi, olacak bu daha dedi.
Hı.
Daha geçmedi dedi. Tamam. Geldik. Yazlığa geldik. Ay bir baktım baban ıhlamuru kesiyor.
Ben dedim ama sana keser diye.
Ben var ya koştum ama yakalayamadım.
Ama.
Ağaç yıkıldı.
Baba kestin mi ya?
Ben nasıl üzüldüm. Böyle şey iki tane iki köktü böyle hani iki daldı öyle söyleyeyim.
Yani komple kes. V şeklindeydi.
Sen peki kimle gittin köye de babam Karasu'da kaldı?
Geldik tekrar Karasu'ya oğlum.
Tamam. Nerede yakaladın babamı?
Keserken.
Ya ben içerideydim, evdeydim. Babam dışarıda.
Sana da söylemiyor keseceğim diye.
Osman Osman abinle beraber annem kes demiş, geçmiş demiş.
Ya annem yanımda. Annem dedi ki geçmiş dedi.
E.
Ben de Osman'a ıslık çaldım.
Ondan sonra
Dedim bir şey getir keseceğiz dedim. E Osman
bu başlamış kesmeye ya babaanne.
Babam ama çok seviyor kesmeyi ya. Niye böyle?
Babaannen geldi içeriye, Şeref dedi ıhlamuru kesiyor dedi. Zamanı geçmiş falan diyor. Ay dedim anne zamanı geçmemiş. Ben dedim biliyorum, amcama sordum geçmemiş dedim. Yok yok dedi, geçmiş dedi. Bak hala şey yapıyor. Neyse ben koştum ama yetişemedim babana.
Hı.
O, ama çok üzüldüm gerçekten. O kadar üzüldüm ki. Çok da süslü bir ağaçtı. Bir tarafı gitti yani.
Hı.
Dalının bir tarafı koptu öyle söyleyeyim. Sonra babaannen de bu sefer şüphelendi. Acaba olmamış mı falan.
Ha.
Bir komşusunu arıyor, ötekini arıyor, teyzesini, kız kardeşlerini arıyor. Biri diyor ki geçmedi abla diyor. Geç, geçmedi diyene inanmıyor.
<laughs> İnanmıyor.
Yok yok diyor, geçti diyor. Hem arıyor hem inanmıyor.
Ee?
Neyse en son bir tane şey Ayten abla var ya, komşusu var.
Çok iyi ya. Ha ha.
Onu aradı, dedi ki o bu ayın sonunda olacak, daha geçmedi dedi. Ona inandı tamam. Bu sefer üzüldü, çok üzüldü.
Üzüldü.
Ondan sonra gece diyor uyumadım diyor.
Ha, üzüldü değil mi?
Çok üzüldü ama ben de çok üzüldüm. Sonra oradan komşular gidiyor geçiyor. Attılar yere, orada duruyor ıhlamur şey gibi.
Hı.
Diyor ki kadınlar niye bunu kestiniz, daha olmamış, bunun yazık günah değil mi? Ben de diyorum ki işte ne yapalım falan yapıyorum böyle hani açıklama yapamıyorum ne yapalım ama böyle bir anımız var ama çok üzüldüm gerçekten.
<laughs>
Hani
O pek kesin yerden bir daha uzar mı acaba?
Özge ne oldu?
Bu ara Özgür annesinin elini ısırdı.
Elini mi ısırdı?
Evet.
O nasıl tip kız?
Oo, acıttın.
Ee, anne şey e, uzar mı kesilen yerden bir daha?
<laughs> Kesilen yerden tabii tabii ıhlamurun öyle bir şeyi vardır.
Filiz verir mi? Ha iyi bari o zaman.
Ihlamurun dallarını kesersin tekrar çıkar.
E iyi bari o zaman ya.
Hep ıhlamuru keserek şey yaparlar.
Büyütüyorsun. Ha.
Evet.
İyi.
Ama hani üstünde çok vardı ya, ben ona çok üzüldüm.
Üzülün. Öbür dalda var mı bayağı? Yeter mi yani?
Var şey toplamış işte.
Var.
Fahrettin abiler, Fahrettin abiler üç gün sonra dört gün sonra oldu.
Aa olmuş.
Biz bu tarafa geldik.
Ay tüh.
Diğeri olmuştu. İşte Fahrettin abiler toplamış sağ olsun.
Neyse.
Böyle bir anı yaşadık bu sene.
Anı.
Ver annesi.
Yani güzel miydi, kötü
Kötü bir anıydı.
Ver kendini yesin
Ya
müydü onu.
kızım.
arkadaşlar şöyle yapayım bir saniye.
Eline ver de yesin.
Babam eline alır o ne denir o kesme aletine?
Bab.
Balta.
Bağ bıçağını. Ya her şeyi keser.
Al tut.
Bütün e, işte gülün <laughs> kesi kesilmesi gereken, biraz önce gördüğünüz kesilmesi gerekeni kesmiş
Kesilmesi gerekenleri.
Hayır, aslında hiç bilmez.
gerçekten.
Şey yapmayı ne derler ona?
Bilmiyor işte. Keser köyde var ya, baba kesme, baba kesme, baba kesme keser.
Budamayı.
Çok sever kesmeyi.
Bak sesini kesiyor ağaçların.
Budamayı hiç bilmez.
Niye sever bilmiyorum.
Yani nasıl olacağını bilmez.
Ağaçların suyu kesiyor.
Zamanı ne zamandır bilmez.
Geçen köyde neyi kesiyordu anne?
Bir de şey mesela ağaçlar her zaman budanmazmış.
Evet zamanı varmış.
Ağaçların budama zamanı var. Böyle yaşken kesildiği zaman e, ağaç çok üzülürmüş. Yani insan bir yeri kırılınca acır ya.
Onun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey yani. Gerçekten ağaçı zamanında budamak lazımmış.
Neyse büyür inşallah ya. Ben de üzüldüm şimdi. Bu da böyle kısa bir anıydı. Bu akşamımıza renk katan.
Benim de kaktüslerim sizin evdeki gibi büyümüyor. Ne yapacağız Sevil yenge?
Getir bizim eve kızım.
İş yerinde.
Yerini sevmemiştir Büşra.
Ama yine hafif toprağını değiştirdim ya. Yine iyi ama böyle sizinki gibi olmuyor.
Hı.
Çok zamanla mı oluyor?
Ya bizimkisi çok güneş alıyor bir de Büşra.
Ne, ne kadar zamanla?
Bizimki de çürüdü biliyor musun? Attık onları.
Nereye gidiyor bu?
O kaktüsleri attınız mı bana verdiklerini?
Yok. Uzun olanlardan vermiştim anne Büşra'ya.
Bir uzun bir de böyle bir tarafından çıktı. Dur bakayım bulabilecek miyim resmini.
Özge çiçeği beğendin mi?
Çok
Kapatıyorum
Çiçeği
seviyorum ama.
arkadaşlar.
değiştirdik ya.
Özge de burada.
Gördün mü?
Özge.
Ha bak Sevil yenge bu kadar büyüttüm.
Efendim?
Sana şal vereceğim.
Ha, o yavaş yavaş.
Ver.
İki, ta, iki renk var.
Hani yavaş yavaş mı olur?
Seçersin.
Hangi renk?
Çok tatlılar ama değil mi?
Bordo bir de öyle sütlü kahve gibi.
Ufacıklardı. Aşkım.
Hangisini istiyorsun?
Sütlü kahvem var.
Bordo'yu alacağım.
Büyüyünce bunları değiştirecek miyim sonra?
Gördüğün gibi.
Caz ama bu.
Kaplarını.
Yok,
Caz, caz şal.
Caz mı?
çok fazla şey olmuyor ya.
Ha, böyle.
Güzel büyük kabı var
Bir rahat, benim rahat
Hmm, tamam.
bence.
Ha,
dedim ya.
Ha.
Bordo olur.
tamam o zaman.
Ha, eve gidince bakarız. Yalnız ne güzel görünüyor Özge.
Buyurun gelin.
Zaten güzel benim
Ya uf, kamera.
Ha.
gelinim. Çirkin mi?
Teşekkür ederim. Kamera almam lazım ya.
Yeşillik, arkan deniz.
Şu farka bak. Ay abla bir fotoğrafımı çeksene.
Dur çekeyim. Arkadaşlar size şimdi ocağımızı göstereceğim. E, bu ocak böyle bu şekilde tüple çalışıyor. Yanında çakmağı var.
Uyudun uyudun.
Üzerinde böyle bir tane gözü var. E, şimdi biliyorsunuz ki İstanbul'da sahillerde piknik yapmak yasak. Piknik yapmak demeyeyim, yanlış söyledim. Mangal yakmak, semaver yakmak yasak. Biz de böyle portatif tüp, tüpümüzü getirdik. Burada yaktık.
Bu yelek çok iyi geldi bana.
Çok güzel oldu. Bu normalde işte kamplarda falan kullanılıyormuş.
Tam
Hani
Ee, o şekilde. Şimdi bunun linkini buldum Trendyol'da. Aşağıya ekleyeceğim. Eğer böyle ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dağılmış bir şekildeyim şu an, eve geldik. Ee, böyle güzel bir gündü bugün. Size de az çok vloglamak istedim. Umarım bugünkü vlogumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Başka vlogda görüşünceye kadar. Hoşçakalın. Bay bay.